Yaz gününü yaşıyoruz bugün şansımıza. Karadeniz turumuzdaki o serin, yağmurlu, kapalı hava yerini tekrardan yaz günlerine bıraktı Akçaabat'a geldiğimizde. Karadeniz'in hemen yanında, yürüyüş parkurunda, bir tarafımda iskele, bir tarafımda park. Ben buraya nereye geldim? Benim sevgili Hacı abimin yanına geldim. Bakıyorum uzaktan. Yemin ediyorum Nur. Oradan tanıdım ben onu. Çok uzun zaman olmuştu görüşmeyeli. Hasret giderdik. Efendim Akçaabat'a gelince ne yenir? Köfte yenir. Elbette herkes köfteyi çok güzel yapar ama benim Hacı abim başka yapar. Cemil Usta'nın Hacı abisidir meşhur. Zaten sohbeti ayrı güzeldir. Dedim köfte yapacak mıyız? Hazırı da var ama dedi ellerimle yapacağım. Senin için hazırlayacağım. Dedim bol fasulyeli bir piyaz. O iş bende dedi, limonu da sıkacağım, marulu da keseceğim. E dedim üzerine ne yapacağız? Özlemişsindir dedi bizim prensesimizi dedi, bol fındıklı. E bekletmeyeyim Hacı abimi. Verelim Akçaabat görüntülerini, gideyim Hacı abimin yanına. Ya yemin ediyorum yaşlandıkça ayrı bir güzellik gelmiş abime. Selamun aleyküm mübarek.
Aleyküm selam. Mert kardeşim hoş geldiniz, sefa geldin, hoş geldiniz.
Nasıl?
İyiyiz vallahi, sizi de iyi gördüm.
Şimdi Hacı abi eğer aradaki o hasret gidermemizi saymazsak beraber kamera karşısına geçmeyeli oldu mu 8-10 yıl?
Sanki öyle.
Oldu değil mi?
Epey bir zaman oldu. Sizi unutmuş değiliz. O hizmetlerinizi bize, biz size.
Biz de senin ev sahipliğini hiçbir zaman, abiliğini hiçbir zaman unutmadım.
Estağfurullah. Allah razı olsun inşallah.
Şimdi görünen köy kılavuz istemez diye çok güzel bir atasözü vardır. Gir, gör bakayım kıymayı.
Evet.
Ya renginden, duruşundan, canlılığından nasıl belli mübarek değil mi?
Evet. Buna konulan işte tuz ve şey, evet, evet, görüntü olarak.
Dur oraya geleceğiz bir dakika. Bu kıyma ne kıyması, hangi hayvanın kıyması, nasıl hazırlandı?
Genelde dana eti kullanıyoruz. Tabii sığır eti oluyor, dana eti oluyor. Sevgi isteyen, emek isteyen bir iştir. Biz de bunu yaklaşık 50 küsür senedir yapıyoruz.
Oldu değil mi Hacı abi ya?
Tabii 50 küsür senedir Cemil Usta adına beraberce hizmet vererek Hala işin başında, işi seviyoruz. Görüntü vermek için biz de sabırsızlanıyoruz. Çünkü köfteyi yoğurmayı, etmeyi, insanlara ikram etmeyi biz de özledik. Yani görüntü anlamında, yoksa işimiz bu.
Bu. Abi şu anda bu kıymanın içinde herhangi bir katkı, ekstra bir malzeme var mı?
Hayır.
Çekilmiş saf kıyma.
Tabii, tabii. Ha bu nedir? Tuz, sarımsak, ekmek eklenmiş ona.
Şu an eklendi mi, ekleyeceğiz mi?
Tabii hepsi eklenmiş. Kıyılmış. Tabii tuz, sarımsak ve ekmek. Onun haricinde zaten Akçaabat köftenin özelliği sarımsak. Yani hiçbir müessesede sarımsağın haricinde bir katkı maddesi yoktur. Konulmaz. Karabiber, soğan veya vesaire kesinlikle.
Şimdi dakikada 100 köfte yaptığın yıllar geride kalmıştır belki ama
Bir ara evet 120 tane yaparak
120 taneyi beraber ben hatırlıyorum. Bak 100 aklımda kalmış.
bunu tabii o zaman yapmıştık.
Hatta o zaman şey yazmışlardı. Yazmıştık. Hızlı çekim değil, gerçek yetenek diye. Bakalım şimdi eski formunda mısın? Şimdi bak kıymamız hazır.
Yaparız. Tabii.
İçine sarımsağı, tuzu, ekmeği kondu. Artık ustalık zamanı değil mi?
Konulmuş hali bunlar. Tabii.
Ne yapacağız? Köfte yapacağız.
Önce bir köfteyi yoğuralım.
Yoğuralım.
Yani bu önce birbirine karışması için böyle elek derler buna. Elekleyeceksin. Yani ne yapacağız bu eleği? Birbirine girmesi için köftenin sarımsağını, ekmeğini, tuzunu yapılmış vaziyette bunlar. Biz sadece bunları görsel olarak gösterdik. Bunlar şimdi hazır vaziyettedir. Şimdi önce birbirine ne yapıyorsun? Ekmeğini, sarımsağını, tuzunu böyle giydiriyorsun. Şu hale getirip hem köftenin birbirine girmesini sağlamak ve daha güzel olması için şu kadar yapayım diyelim.
Şimdilik yeter, evet.
Yani şöyle tekrar tabi bitmedi.
Ama bitti mi? Bitmedi daha.
Şimdi birbirine girmesi için şu işlem yapılabiliyor. Birbirine giriyor. Şöyle. Bunlar mesleğin hem güzel tarafı hem de işe ehemmiyet anlamında. Şöyle yapmaya çalışacağız.
Hala çalışacağız diyor. Hala alçak gönüllüyü, tevazuyu asla, asla bırakmaz Hacı abi.
<laughs> Estağfurullah. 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 Yani şöyle sevgi nedir abi? Şu. Şu. Köftenin çok şeysi önemli değil. Önemli olan elde şöyle çıkmasıdır. Vesileyle köftenin her hali güzeldir. İri olması, ince olması sıkıntı yok. Yani efendim.
Hacı abi şu yaşa kadar kaç milyon köfte yapmışsındır acaba?
Ama belli değil ki bunu.
Değil mi?
<laughs> Çünkü tabii çünkü bizim işimiz bu.
Saysak zaman yetmez. Şimdi bu dursun.
Yani. <laughs>
Diğer tarafa geçebiliyor muyuz Hüseyin abi ışıktan dolayı?
Tamam.
Ha? Gel gel böyle geldik. Şimdi Ben bunu Hacı abi şeyde demiştim ki kuru fasulyeyle pilav için.
Evet.
Aslı ile Kerem, Leyla ile Mecnun neyse kuru fasulyeyle pilav da odur.
Buluşması anlamında.
Şimdi köfte içinde Aslı Kerem, Leyla Mecnun yanına piyaz lazım.
Piyaz lazım. Biz o piyazı
Bak bir şey söyleyeceğim. Biraz da yıllar geçti. Bıçak keskin, marulun burada, soğanın burada.
her şey yolunda. Her şey yolunda.
Ama Trabzonların meşhur kelimesini kullanmadın. Sıkıntı yok.
Ha <laughs> sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Evet. Tabii dediğim gibi Akçaabat piyazı köfteyle beraber bu köfte kuruldu kuralı bu meslek diyelim köftecilik mesleği. Akçaabat'ın piyazı olmasa olmazdır. Yani bu da her gelen müşteriler ustam ne yiyelim? Türkiye'nin her tarafından adam gelir. Ne yiyelim ustam? İşte köfteyle piyaz yiyeceğiz. Piyaz yersiniz gibi. Tabii salatası var, o var. Mevsim salatası ama biz ne yapacağız? Piyaz yapacağız. Vesileyle önce marulu böyle doğrayacağız.
Ben şunu 10 sene uğraşsam beceremem. Bak Hüseyin abi sen yeteneklisindir. Şu hızla şu tempoda yapabilir misin?
Biraz yavaş yaparım.
Bu tabii bıçak önemli. Yani marul bıçağı marulu ezmemesi lazım. Bu bıçaklar özeldir. Hem keskindir hem uzundur. Çünkü çekiyorsun bak üstüne çay vurmuyorsun. Onun için böyle marullar çok canlı ve güzel görünür. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla önce şöyle bir bölüm yapalım.
Yapalım.
Tabi bunda çok ince doğrayamazsın. Çünkü çok ince doğradın mı yağ limon onu yakar. Biraz diri diri olacak, canlı canlı olacak. Bu vesileyle bunun kararı bu.
Bu tamam herhalde.
Geliyoruz. Tabi biraz daha yapalım kenardan.
Sen de bizi marula boğup köfte yedirmemeye mi çalışıyorsun anlamadım ki.
Yok, güzel olacak inşallah.
Şaka yapıyorum abi.
Tabi şöyle bir yaparsak önce bunu böyle yapıp marulumuzu karma yapıyoruz. Şu vaziyet.
Şimdi yan masada hanımefendiler var. Diyorlar ki biz kaç yıldır yemek yapıyoruz bunu böyle yapamayız diyorlardır içinden herhalde.
<laughs> Bak,
Yapabilir misiniz? Yok.
<laughs>
Yok. Ya bak diyor usta işin duayeni diyor tabii.
Tabii biraz emek verilecek.
Simsiyahtı o saçlarla sakallar tanıdığımda. Bu yollarda böyle nur yüzlü oldu.
Estağfurullah. Piyaz tabii dediğimiz gibi fasulyesi çok önemli. Hem pişmiş olacak hem de bol olacak. Yani köfteyi yediren piyazdır. Bu vesileyle tabii ki talep üzerine nasıl olur? Müşterilerimizin arz ve talebi üzerine tekrar biraz marul koyuyoruz üstüne. Sonra böyle yapıp olmaz.
Soğansız olur mu bu ya?
Şimdi soğan zamanı gelmiştir. Soğanı en üstüne. Şöyle yapalım. Soğanı biliyorsunuz. Şöyle tek tek yapmamıza gerek yok. Çift yapalım. Nasıl bu sistem devam ediyor.
Bu da bol soğanlı her zaman güzel olur.
Bol soğanlı güzel olur. Biraz daha doğrayalım. Tam görüntü verelim. Soğan, bizim soğanlar özeldir. Yani yakmayan soğandır. Salataya konulan bu soğan özeldir, yakmaz. Dolayısıyla bunu yıkamaya gerek yok. Doğal ne yapacağız? Sadece üzerine soğan gezdiriyoruz. Bakınız. Bol soğanlı. Yani piyaz bol soğanlı yiyilir. Şu vaziyet yapıyoruz. Üstüne biraz daha görüntülü bir fasulye koyuyoruz.
Evet.
Şöyle tuzumuzu muzumuzu ona vurup, pardon.
Nerede bizim yağımız, nerede yağ?
Yağ verir misin oğlum?
Yağ, limon.
Yağ limonu alalım, tuzumuzu alalım.
Son noktayı koyalım.
Evet.
Akçaabat'ta, Karadeniz'in yanı başında yıllar sonra Hacı abimle çekim için masanın başında artık finale doğru yaklaşıyoruz. Ortaya bir tablo çıktı herhalde.
Evet. Akçaabat piyazı, köftesi, biberi, domatesi falan, bulgur pilavımız, çemenimiz, tatlımız ve ayranımız.
Ve ayranımız. Ben abi dökerim, ben sakar adamım. Şu ayranı da sen.
Tamam.
Hacı abim bir de bunu kendi içeceği zaman yanında bir soda söylüyor.
Tabii.
Sodayla ayranı karıştırıp beraber içiyor.
Tabii böyle katı olacak ki ayran böyle azıcık dalgalansın üstten aşağıya. Soda verir misin yavrum?
Hacı abi kaç dakikada pişti?
Efendim abi. Bizim 3-5 dakikada pişiyor. Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Hala kömür ateşi devam mı?
Kömür ateşi tabii kömürde. Zaten buna veren tadı kömürdür. Ve doğaldır yani odun kömürdür, sıkma kömür değil. Efendim yani kömür tozundan olan bir şey değil. Dayanıklı ve güzel bir kömürdür. Tadı verecek olan odur.
Kızarmış ekmeği, kızarmış domatesi, kızarmış biberiyle hazır.
Evet. Evet.
Piyaz hazır. Peki bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Porsiyon mu veriyorsun kiloyla mı?
Hem porsiyon hem kilo.
Kilo daha mı keyifli oluyor acaba sanki?
Tabii mesela 4 kişi gelir, 1 kilo köfte. Ustam 1 kilo köfte at der. Biz ne yaparız? Önce bir yarım kiloyu veririz. O yerken peşten bir yarım kilo daha gelir. Niye? Hem müşteri sıcak yesin, hem soğumasın, hem onun için hem bizim için pratik bir şekilde sıcak sıcak insanlara hizmet etmeyi öyle, yıllarca öyle yapıyoruz.
Kuru köfte hariç, bence kuru köfte hariç artık onda yapan kalmadı.
Hı hı. Evet.
Köftelerin en güzeli de olursa abi soğudu mu olmaz.
Olmaz. Olmaz.
Bak bir tek kuru köfte hani sabah da bekler, patates kızartmasıyla onu ekmeğin içine koyarsın ama güzel köfte sıcak sıcak yiyeceksin.
Tabii tabii. Farklı olur. Evet.
Dediğin gibi yarım kilo gelecek, bitecek, takviyesi gelecek, istiyorsa tekrar gelecek.
Peşten bir yarım kilo. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şu tatlıyı bir alalım mı şuraya?
Tabii.
Ben bunu yıllar önce demiştim ki Hacı abi bu tatlı alır başını gider. Bu tatlı senin yıldızın olur, oldu değil mi?
Oldu. Çünkü tatlı hakikaten özen gösteriyor kendi ürünümüz. Çünkü niye? Bol fındık ama kaliteli. Glikoz falan kullanmıyoruz. Yağı özel, fındığı özel, şekeri özel. Daha ne kalsın?
Bak sana bir şey anlatayım.
Yani şöyle bir tane de kendi böyle düzenli anlamda bak şu vaziyette sarılmadır, burmadır. Özel bir tatlıdır.
Çıtır çıtır. Bak sana bir şey anlatayım.
Evet. Evet. Buyurun.
Pandemi dönemi.
Hı hı.
İznimiz var. Taksiye bindim, bir yere gideceğim. Çocukları almaya gideceğim herhalde. Kurtköy'den. Maltepe'ye doğru geldik. Taksici dedi ki abi dedi şu pandemi bir bitsin dedi. Burada dedi bir köfteci var dedi Akçaabatlı. Köftesi de var ama dedi. Onun dedi biliyor musun abi dedi. Bir dedi fındıklı dedi böyle dedi bir tatlısı var dedi.
Tatlısı var. Evet.
Onu dedi alacağım dedi. Çatlayana kadar yiyeceğim dedi. Sen dedi onu biliyor musun dedi. Şöyle bir baktım. İçimden dedim ki hey hey. Yok dedim kardeş bilmiyorum. Abi dedi sen de dedi geziyorum diyorsun ama dedi en güzelini bilmiyorsun falan anlattı anlattı anlattı. Sen dedim bir ara eve gittiğinde benim eski programın adını söyledim. Trabzon bölümünü bir bul bakayım dedim.
Bir bul bakayım.
Ben kaç sene önce bu tatlıya neredeyse şiir roman yazacaktım ya.
Ya. Ya elhamdülillah.
Pahalı mısın abi?
Kasın.
Pahalı mı Trabzon?
Hayır.
Bir kilo köfte 1000 lira var mı?
1000 lira civarında. Evet.
4 kişiye yeter mi?
Yeter.
Adam başı 250 lira.
Yani.
İçeceğiyle falan 300-350 liraya bir kişi çıkar mı?
Aynen öyle.
Artık bu 300-350 lira efendim günümüzde bir de hakiki, katkısız, temiz, güvenilir yerde gerçekten çok makul.
Tabii.
Ben Eminönü'nde geçen balık ekmekçiye gittim. Balık ekmek yerken menüye baktım abi.
Evet.
Bak Eminönü'nde balık ekmekçide menüye baktım. Köfte 600 lira. Tavuk şiş 550 lira. Bir kişilik karışık balık kaç liraydı biliyor musun? Bir kişilik 3100 lira.
Evet. Aa.
Yani sevgili dostlar ekonomi kötü olabilir ama fırsatçıların da verdiği zararı unutmayın. Ekonomi kötü diye fırsat üstüne fırsat yapıp fiyatları arttıran, ya yapmayın kardeşim. Bu tip yerlerde yemeyin. Sizin istismar eden yerlerin önünden geçmeyin. Bunlara verilecek en güzel ceza budur. İşte 250 liraya 4 kişi, adam başı güzel bir kilo köfte. Ayranını sürahiyle söyle, piyazını söyle 300, 350 liraya.
Bütün 400 lira. Yani.
Çatlayana kadar ya 400 liraya yemin ediyorum.
Helal. Evet.
Yani burası da kaç kişiye ekmek veriyor, ne kadar masrafı var, para da kazanıyor.
Çemenidir, ekmek.
Demek ki neymiş? Önce ahlaklı, vicdanlı, iyi esnaf olacaksın.
Ondan sonra Allah da verir. Olmazsan bir gün çok para kazanırsın da ondan sonra bir bakarsın ekmeğe muhtaç kalmışsın.
Evet.
Rehber devam ediyor abi, soğutmayalım köfteleri. Eline emeğine sağlık.
Tamam.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Estağfurullah.
Sağ ol abi.
Sağ olasın.